Merhaba çocuklar. Bugün bir başka egzersiz çalışması yapalım sizlerle beraber. Daha önce ya satarım, ba satarım yapmıştık. Sol, la ve fa notaları üzerine çalışmaydı bu. Şimdiki parça Bak Postacı Geliyor. Onda alttaki notaları da öğreneceğiz. Egzersiz olarak düşünüyoruz bunları. Bir kere ben çalayım size. Bu şekilde bütün parça bu. Sözler değişiyor sadece. Şimdi nasıl başladık? Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Yani yarım, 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 yarım gidiyoruz. Bir yerde mi, bir vuruş. Sol, fa, sol, la. Sol, fa, sol, la. Yarım vuruş yaptık. Sol, fa, sol, la ekliyorum. Sol, fa, mi. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Şimdi şöyle çalışabilirsiniz. Elinize bakarsınız. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Bunu yaptıktan sonra, yerleri öğrendikten sonra bu kısmı sürekli tekrarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Ekliyorum. Nasıl ekledik? Re, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, mi. Yani yine yarım, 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 yarım. En sonda mi. İki vuruşluk bir yer var. Ve orada yukarıda virgül işareti var. Yani nefes al diyor bana. Ben bu parçaları size aşağıda linke bırakacağım. Oradan bakıp oradaki yeri görebilirsiniz. Buraya kadar olan yeri tekrar çalıyorum. Bu şekilde yine bakarak sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi, re, mi, re, mi diye bakarak çalışabilirsiniz. Şimdi ikinci bölüme geldim.
Burada aslında ilk bölümle aynı. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Buraya kadar aynı. Sadece re, fa, mi, re, mi yapıyorduk. Şimdi burada re, fa, mi, re, do yaparak parçayı bitiriyoruz. Bir kere daha gösteriyorum. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. İki vuruşluk do yapıp bitiriyorsunuz. Yine bunu da notalara bakarak şu şekilde parmaklarınızla öğrenirsiniz. Ondan sonra üfleyerek bunu tekrar tekrar yaparak basit bir parçada bütün notaların yerlerini öğrenmiş olacaksınız. Baştan sona son bir kez çalıyorum. Bu şekilde ben de orada bir şaşırdım olabiliyor. Sizler bunu tekrar ederek başarılı olacağınızı düşünüyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere.